Bursa Büyükşehir Belediyesi Mudanya'daki tarihi Hasan Bey Hamamı'nı kütüphaneye dönüştürdü. Büyükşehir tarafından restore edildikten sonra bir süre kültür merkezi olarak kullanılan 4 asırlık hamam artık kütüphane olarak hizmet veriyor. İki ayrı okuma salonunda toplam 50 kişilik oturma kapasitesine sahip kütüphane, Mudanyalı gençlerden yoğun ilgi görüyor.
Burayı ben aşırı beğendim. Gerçekten hani böyle özel, böyle odası, odaları falan olması, geniş olması, kitap seçeneklerimiz çok. Yani ben çok beğendim.
Ulaşım açısından okulumuza çok yakın, çok da iyi bir ders ortamı var ve kitap seçimleri cidden çok fazla kitap var. Öğrenciler olarak bayağı tercih edilen bir yer. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Orada kitap okuyorum. Çok değişik kitaplar var orada. Çok güzel kitaplar. Kütüphaneyi çok beğeniyorum.
1,5 ayda 2000 kişi tarafından ziyaret edilen kütüphane, Türk ve dünya klasiklerinin de yer aldığı 2000 adet güncel kitaptan oluşan koleksiyonuyla ilçe gençlerinin en önemli buluşma noktası haline geldi.